Merhaba sevgili arkadaşlar. Şu anda İstiklal Caddesi'ndeyiz. Ee, Madam Marika ve yanındaki hanımefendi isminiz nedir?
Süleyman.
<laughs> Harika böyle arkadaşlar. Yasa, yasakların e, ilk günü bitimi e, ve bugün biliyorsunuz on yedi Mayıs ve Madam Marika her zamanki gibi yine İstiklal Caddesi'ne çıkmış. Kameraman rica ederim İstiklal'de bir gösterir misin lütfen böyle yavaş yavaş tramvay da geliyor böyle. Arkadaşlar tramvayın gelişini bir çekelim. Bak böyle o tarafa doğru gidebilirsin böyle kamerayı kullan lütfen. Heh, tramvayı da bir çekelim öyle. Evet, tramvayımız da geliyor. Yarım olacak yani. Evet, e, böyle gelelim lütfen böyle yakın plan. Madam Marika sözü size bırakıyorum.
Vallahi bugün e, özgürlüğümüzün ilk günü biliyorsunuz, e, tam kapanma vardı. E, tam kapandık. Bugün ilk defa sokağa çıktık. Efendim kızım da tam kapanmıştı.
Bu hanımefendiyi de boydan bir çekebilir miyiz lütfen?
E, hanımefendi çek şöyle.
Çok
Hanımefendi yavrum. Hanımefendiyi tanıtayım. Gelin bakayım şöyle kızım. Hanımefendi benim askerlik arkadaşım Süleyman.
A! Ciddi misin gerçekten mi?
Tabii askerde birlikte askerliğimizi yaptık. Ben yarım tur döndüm. Ben yarım tur döndüm, o tam tur dönmüş.
İnanamıyorum.
Abi baktım arkamdan dön dön dön.
Boy, boydan çekelim böyle, böyle yavaş yavaş.
Dön dön dön.
Çek çek.
Bakın.
Yavaş yavaş çek böyle boydan da çek hanımefendi.
Gördünüz mü bebeğim? Tamam yeter, fazla döndün. Fazla döndün. Gel pervane oldun, gel buraya. Gel pervane oldun kızım, gel kızım. Süleyman buraya gel Süleyman.
Kızları da çek böyle, bütün kızları şöyle çek böyle.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Oh, özgürlüğümüzün ilk günü çıktık e, efendim Şener Bey'le karşılaştık. Süleyman dönme artık yeter.
Ya ama döne döne bu senin gibi olacak. Bu fazla dönmesin.
Ay, ay ben, ben yarım tur döndüm arkadaşlar. O tam tur dönmüş. Askerlik arka. Abi baktım. Ne diyeyim? Bir baktım sen kimsin? Ben Süleyman dedi, askerlik arkadaşın dedi. Kız ne güzel olmuşsun dedim. Evet dedi, ne dedim? Tam tur döndüm diye.
Ama dönmesin artık yani döne döne tam bir yani senden daha fazla dönmesin.
Yeter ayol gel.
En fazla sen biz seni döndü biliyoruz.
Ay.
Hanımefendi yalnız çok güzel böyle. Hakikaten çok zarif. Ee, siz nerede böyle buralarda mı Madam Marika'nın arkadaşı mısınız?
Evet, arkadaşım, ben de sokak e, sokaklarda dans ediyorum.
Konuş kız. Sokak sanatçısı.
Sanatçısınız, harika. Siz ne e, sanatınızı hangi sanat dalı üzerine sanat e, icra ediyorsunuz?
Tiyatrocu.
Tiyatro, performans sanatları.
Süper. İstiklal Caddesi'nde böyle sokak sanatçılığı yapıyor musunuz? Burada sahne alıyor musunuz?
Evet, evet.
Harika.
Arkadaşlar orijinal kadındır, şaka yapıyorum Süleyman diye.
He? Aynen.
Arkadaşım e, animas, animasyon, animatör olur kendisi. Şov gördü. Birlikte biz Bodrum'da, Kuşadası'nda, Marmaris'te çok şovlar yaptık.
<laughs> Hanımefendiciğim,
Kendisi animatördür yani, dönme değil.
e, bizim e, izleyicilerimize şapkanızı çıkarsanız bir şöyle güzel yüzünüzü görse olur mu ya? Bir görsün böyle.
Tabii. Ama peruk falan çıkmasın.
Tamam, çıkmasın, çıksın, önemli değil.
Güzel gözlerini görsünler, renkli renkli.
Hakikaten hanımefendi çok güzel bir hanımefendi. Gerçekten böyle çok şık. Böyle yakın plan çekelim lütfen hanımefendiyi de.
Böyle aynen yok.
Degajeleri şöyle yap.
Böyle yakın plan bir çekelim hanımefendinin güzelliğini.
Dur.
İzleyicilerimiz görsün Şener Bozbey.
Gözlerini aç, gözlerini aç.
Şener Bozbey YouTube izleyicileri bir görsün böyle yakın plan.
Evet, gördünüz mü? Fıstık gibi bacım benim herhalde.
Vallahi öyle. Ya Madam Marika, nereden buluyorsun böyle fıstık gibi bacıları ya, hanımefendileri?
Böyle yap. Vallahi bilmiyorum, bende bir karizma var diyorum. Herkes beni gördüğü zaman benimle arkadaş olmak, dost olmak istiyor. Hatta bu var ya, beni yatağa bile atmak istedi, biliyor musunuz? Kız, aa, vallahi dedim ki bak dedim, kız kıza olur mu bu işler?
Aman tanrım. Şaka yapıyor olmalısın.
Demesin mi?
Evet, degajeler falan maşallah yani.
Kız kıza da olur diyor. Kız kıza da olur bu işler madam diyor.
Degajelerimizi hanımefendi çekelim ama ya maşallah yani ben son zamanlarda bu kadar böyle güzel bir hanımefendi görmedim.
Maşallah, maşallah. Herhalde.
Gerçekten arkadaşlar. Ee, valla e, şöyle bir akşam yemeğine falan da çıkalım hep beraber.
Evet. Hep beraber akşam yemeğine çıkıp grup yapalım diyor.
Ya grup yok.
Yanlış anlamayın. Terapi, terapi, grup terapi.
<laughs> Evet.
Vallahi terapi.
Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın, böyle terapi anlamında bir grup yani, öyle yani.
Aa, evet, kesinlikle. Yani. Evet.
Ee, arkadaşlar yasakların bitiminde İstiklal Caddesi şöyle bir hafif görelim. Görüyorsunuz yine baya bir e, insanlarımız sokağa çıkmış durumda. Çünkü daralmış değil mi Madam Marika insanlar böyle?
Gel yavrum dön.
Evet. Ee, sözü son olarak sizlere bırakıyorum böyle.
Hadi azıcık konuş kız, konuş.
Buyurun böyle, mikrofonlar sizin.
Bakın, bu kıza bir koca lazım. Hem de bu gece lazım. Bu kız tiyatrocudur, animatördür, dünya tatlısı bir kız. Böyle hakikaten eş arıyoruz, evlendireceğiz namusuyla evinin kadını olmak istiyor efendim.
İnşallah.
Bilgisayar mühendisi olabilir. Bilgisayar mühendisi.
Evet.
Tamam. Adaylara buradan seslenelim.
Ara, ara. Nasıl bir...
Bilgisayar mühendisi olabilir. Başka ne gibi böyle adaylar size ulaşabilir?
Konuş, konuş.
Bu arada sevgili arkadaşlar, bu videonun altına Şener Bozbey e, kanalımıza girip bu videonun altına yorum yapın lütfen. Hanımefendi evlenmek istiyor.
Gel sen de.
Kendisine ulaşabilirsiniz. Evet.
Aa bak bir koca buldum kızıma.
Evet. Evet.
Ay kızıma hemen anında bir koca buldum.
Hemen böyle hemen anında bir koca geldi sevgili arkadaşlar.
Şimdi kendim arıyorum. Bana da bir koca lazım.
İsim nedir?
Hem de bu gece
Tibet.
Tibet, memnun oldum.
lazım.
Ben de memnunum.
Şimdi e, Tibet sen neler yapıyorsun böyle, burada gezmeye mi gelmişsin İstiklal'e?
Ben artık bu yasaklardan o kadar çok sıkıldım ki hemen kendimi yasak biter bitmez buraya attım. Yani herkes gibi, evet herkes gibi ya evde kal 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 kal.
İstiklal diyorsun. Evet.
Dışarıya da çıkmadım, markete falan da hiç gitmedim.
Öyle mi?
Vallahi ondan sonra bugün de böyle olunca hem de Madam Marika ile bir görüşeyim.
Yani.
Ama Madam Marika'nın çok hayranlar var.
Yani yani.
Sen de büyük bir hayransın değil mi?
Evet.
Evet tabii ki her videosu, evet her videosunu
Neşe saçıyor her yere değil mi? Evet.
Canım benim.
Harika.
ilgiyle takip ediyoruz.
Ne, yap, ne diyoruz efendim?
Sonra kahpe gülüşü Maria.
Helal. Ya gördün mü? Kızım kahpe gülüştü Maria.
Kahpe gülüşü Maria'yı da sonunda gördük.
Maria aynen.
Arkadaşlar.
Kahpe Gülüşlü Maria da bugün bize kameramanlık yapıyor.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Harika
Ay, rica
Bu arada geçmiş
çekiyor bizi.
ediyorum Şener
bayramınız mübarek
Sağ olun, size
Bey.
Ne
olsun.
mübarek olsun.
diyoruz?
Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim.
Savaşlar olmasın.
Çok teşekkürler.
Hadi savaşlar olmasın.
Lar olmasın.
İnsanlar ölmesin.
Ölmesin.
Çocuklar üzülmesin.
Üzülmesin.
Dünyada barış, yurtta barış diyor.
Yurtta barış.
İnşallah.
Evet, biraz daha böyle konuşup böyle artık yayınımızı kapat.
Evet.
Başka son olarak söylemek istediğim bir şey varsa öyle yayınımızı kapatalım.
Hadi yavrum.
Ha, şarkıyla mı
Şener Bey, şu
Hadi
bitirelim, ne yapalım?
konuya değinebilir misiniz acaba?
bakalım hadi. Söyle hadi. Kızım bir şarkı söylesin. Söyle kızım.
Evet, şarkıyla bitirelim.
Hadi yavrum. Ben bekliyorum. Zaman yollarını gözlüyorum. Yarim seni seviyor, istiyorum. Beni şad et, şadiye baş.
Evet, şadiye başın için.
Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Yarim seni seviyor, istiyorum. Beni şad et, şadiye baş. Yaşasın özgürlük!
Madam Marika bir dakika, bir dakika devam ediyor. Madam Marika bir de kanalımızın reklamını yapıp öyle kapatalım lütfen. Şener Bozbey.
Efendim, Şener Bozbey'i takip ediyorsunuz. Şener Bozbey çok ciddi e, konulara imza atıyor biliyorsunuz. Biraz da kendisi mezarlık kuşu olur. <laughs> Ge- Ay geçen, geçen gittik dedim ki, gene bir ziyarete gittik. Ben tabuta girdim. Şener şimdi konuşuyor.
Aa, ah ben şok
Ben tabuttan bir çıktım.
Aynen.
oldum.
Ay nasıl korktum biliyor musunuz?
Ah çok korktum, ölüyordum ya, yemin ediyorum.
Evet.
Ya Madam Marika ödümü koparttın. E dedim bu tabut dedim bir gün ben de gireceğim. Bir deneme yapayım dedim. Bakayım nasıl bir şey.
Ama olsun yani.
<laughs>
Madam Marika'yı canlı canlı birden oradan tabuttan çıkmış görünce hemen oracıkta ölüp beni Zincirlikuyu'ya
Madam Marika.
Gel gel.
Ne
gömeceklerdi böyle.
Gel
haber Marika?
Evet.
sen de çık.
<laughs> Gel böyle, gel delikanlı.
Gel yavrum.
Evet, Madam Marika'nın hayranları bitmiyor sevgili arkadaşlar.
Gel ya.
Tamam. Artık yayınımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Madam Marika bir marka diyoruz.
Gel burada Madam Marika markada gel.
Evet.
Madam
Bitiriyor, bitiriyoruz böyle.
Dön.
Marika bir marka.
Bir daha söyle.
Bir.
Madam Marika bir marka.
Ah, herhalde.
Herhalde.
Evet, herhalde en güzel gözler Meral'de diyoruz. Arkadaşlar tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İstiklal'den hoşça kalın. Bay bay.
Hadi hoşça kalın.
Bye bye.